Geçtiğimiz gün açıklanan yargı kararını inceleyeceğiz. Trabzon Tonya ilçesinde Kadıralak Yaylası'nın statüsünün değiştirilmesiyle ilgili bir karar gündemde. Bu Kadıralak Yaylası'nın imara mı açılacağı ya da buraya memleketin pek çok köşesinde olduğu gibi başka doğa talanı mı söz konusu olacak? Bu konuda kamuoyu meraklıydı. Bu karar ne anlama geliyor? Bunu Cumhuriyet Halk Partili bir siyasetçiyle 25 ve 26. dönem CHP Trabzon Milletvekili Haluk Pekşen'le konuşacağız. Sayın Pekşen, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk sevgili Devrim, iyi yayınlar olsun.
Teşekkür ederiz. Şimdi Trabzon'un Tonya ilçesinde Kadıralak Yaylası'nda geçtiğimiz yıllarda sizin de müdahil olduğunuz Türkiye'nin pek çok bölgesindeki Sürmene'den Datça'ya, Bodrum'dan Mardin'e kadar hem toplumsal hak arama mücadelesinde hem de bu tip doğa koruma eylemlerinde işte çevre talanlarına karşı kamuoyu oluşturan süreçlerde sizi görüyorduk. Burada da bu süreci başlatan isimlerden biriydiniz. O yüzden size sormak çok anlamlı olacak. Bu mahkemenin statü değişikliği kararını iptal etmesi ne anlama geliyor? Ondan önce de isterseniz önce bir 2017'de, hatta daha önce başlıyor süreç. Kimler niye bu SİT statüsünün iptalini istediler?
Şimdi sevgili Devrim, Nokta TV'nin ilk kez bir yayınına katılıyorum. Ve bu yayına da çevreyle ilgili bir konuda katılmaktan da ayrıca mutlu olduğumu ifade edeyim.
Evet. Sağ olun.
Çevre hassasiyetim sizin de ifade ettiğiniz gibi çok üst düzeyde olan bir hassasiyettir. Çevreye ilişkin birçok konuda zaman zaman ben de fırsat buldukça çevre mücadelelerinin içerisinde kendimi buluyorum ve bu mücadelelere katkı vermeye gayret ediyorum. Denizde, havada, karada, ormanlarda, doğal hayatımızın her alanında maalesef çevre hassasiyetleri giderek azalmakta. Ancak bu azalan hassasiyetler toplumun bir kesiminde de çok büyük bir mücadele başlattı. Özellikle küresel ısınma sonrasında çevreye ilişkin toplum dinamik bir mücadele şekli benimsedi ve gerçekten bunlarda da sonuç alınmaya başlandı. Şimdi sorduğunuz sorunun hukuki tarafını konuşmayacağım. Hukuki tarafını davanın avukatı olan aynı zamanda kızım o konuşsun isterim. Ben tabii bunun kamuoyundaki karşılığını ve siyasi tarafını konuşmak istiyorum.
Evet, bir Pekşen avukat, bir Pekşen daha karşımıza çıkıyor bu davada.
Bu karar
Ezgi Pekşen, buradaki çevre koruma mücadelesinin avukatlığını yapan, onu da Nokta TV'de ağırlayacağız. Ondan da sürecin hukuki boyutunu öğreneceğiz. Peki burada bu siyasal açıdan yaklaşırsak kimler niye bu statü değişikliğini istemişlerdi Sayın Pekşen?
şimdi sevgili Devrim, bu karar çok önemli. Bu dönemde böyle bir kararı gerçekten beklemiyordum.
Buna emin olabilirsiniz. Yani hiçbir şekilde bir bölge idare mahkemesinin böyle bir karar verebileceği aklın ucundan dahi geçmiyordu. Çünkü Karadeniz bölgesinde kararın içeriğine, gerekçesine bakıldığında da açıkça yazılmış olan son derece detaylı değerlendirmeler var, gerekçeler var. Bunlar bundan sonra sevgili Devrim, Karadeniz bölgesindeki bütün çevre mücadelelerine rehber niteliğinde bir gerekçe. Bu bir büyük bir emsal karar. Bu emsal kararın bence bir başka boyutu da taraf açısından önemli. Bu geçmişte idari davalarda hem Danıştay hem de bölge idare mahkemeleri taraf özelliğini çok sınırlı tutmuştu. Yani sen Tonyalı mısın, o yaylada yaşıyor musun, orada yerin var mı? Evet, davada taraf olabilirsin. Ama sen Trabzonlu bir milletvekiliysen, Trabzon'da yaşıyorsan, Türkiye'nin herhangi bir yerinde yaşıyorsan bu davaya taraf olamazsın gibi dar bir yorumla Danıştay bu mücadelelerin önünü zaman zaman kapatıyordu. Şimdi Bölge Adliye Mahkemesi'nin kararında açıkça görüldüğü üzere benim de milletvekilliğim döneminde müdahil olduğum ve taraf olduğum bir dava bu. Ve benim davaya taraf olmamı Bölge Adliye Mahkemesi de bir milletvekili olarak bir siyasetçinin bölgenin doğal hayatını doğrudan takip etmesi ve bu doğal hayatın korunması için gereken hukuk mücadelesi vermesinin yasal zemininde kabul etmiş oluyor. Bu açıdan çok önemli bir karar. Yani bu tarihten itibaren artık Karadeniz bölgesinde gerçekten doğaya, ekolojik sisteme, floraya, faunaya ilişkin yaşanabilecek olan her türlü risklere karşı bölge insanlarının hukuk mücadelesinde taraf özelliği geçmişteki olduğu kadar sıkı bir disiplin içerisinde değerlendirilmeyecek. Bu anlamda davanın hukuki vasfı öne çıkıyor. Yani artık hemşerilerimiz de kendisinin o bölgede yaşıyor olması şartı aranmaksızın bu davalarda taraf olmayı becerebilecekler. Kaldı ki milletvekilleri içinde artık bu çok ciddi bir emsal karar oldu. Yani milletvekilleri bundan böyle ama bizim taraf özelliğimiz yok, biz bu mücadelenin içerisinde yer alamayız diyerek topu taca atamayacaklar tabiri caizse. Bu hukuki mücadeleden kaçınamayacaklar. Birinci tarafı bu. Yani artık Karadeniz bölgesindeki her soruna bölge siyasetçilerinin doğrudan müdahale etme ve işi hukuki mücadelenin içerisinde taşıma olanakları bu kararla ortaya çıkmış oldu. Kararın ikinci yönü ise sevgili Devrim, bu karar yalnızca Kadıralak Yaylası'ndaki endemik bitkiler, oradaki 3. derecedeki sit alanı, milli parklar, doğal hayat bir tek onu kapsamıyor. Kararın içeriğinde Trabzon, Gümüşhane, Rize, Artvin bir bütün olarak değerlendirilmiş.
Ve bu bölgenin tamamındaki çevre etkilerinin bütünü değerlendirme kapsamına alınmış. Yani oradaki endemik bitkiler, o bölgedeki ekosistemler, işte bölgenin florası, faunası, bütün her şey en ince detayına kadar değerlendirilmesi gerekir diye mahkeme altını çizmiş. Mahkemenin kararı tabii çok uzun ama izninizle bir paragrafı izleyicilere de aktarmak isterim sevgili Devrim.
Lütfen.
Bunu 10. sayfanın 2, 3, 4. paragrafı o kadar önemli ki belki izleyicilerin de gelecekte yararlanabilecekleri bir metin olması açısından izninizle size okuyarak paylaşmak istiyorum. Diyor ki, mevzuat hükmünde kesin korunacak hassas alanların bölgesel, ulusal veya dünya ölçeğinde olağanüstü ekosistemlerin, türlerin, habitat ve jeolojik, jeomorfolojik özelliklerin korunduğu, genel olarak insan etkisi olmadan meydana gelmiş, insan faaliyetleri sonucu bozulma ve tahrip olma riski yüksek olan alanlar olduğu belirtilmiş ve bir bölgenin kesin korunacak hassas olan alan olarak belirlenmesi ve yönetmeliklerde de belirlenen kriterler içerisinde kalması değerlendirilmiştir. Yani diyor ki bölge, yani Karadeniz bölgesinin, özellikle Doğu Karadeniz bölgesinin bütün coğrafik uzmanlık alanları açısından değerlendirildiğinde bu bölgedeki her şey tek tek değerlendirilerek burada yapılacak olan imar faaliyetleri, inşaat faaliyetleri, yatırım faaliyetleri ancak bunlarla uyarlı olması halinde bir iznin söz konusu olması mümkün olabilir diyor. Şimdi Kadıralak Yaylası'na bakıldığında da orada da diyor ki bu mavi yıldız çiçekleri dünyada bir başka yerde örneği olmayan ve endemik özelliği taşıyan, kaldı ki bundan başka da endemik özelliği olan iki ayrı bitkinin o bölgede olduğu, yine ekosistem faunasına yer alan iki ayrı canlı türünün de, sürüngenin de, soyu tükenmekte olan sürüngenin de bu bölgede yaşadığı ve bütün bu bölgenin bu anlamda korunması gereken son derece hassas bir bölge olduğunun altını çiziyor.